Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün masamızda çok taze, yani dumanı üstünde tüten bir konu var.
Hem de nasıl taze.
Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftası Galatasaray Samsunspor maçı. Yani adeta nefesleri kesen bir maçtı.
Kesinlikle. Skor üç iki bitti ama yani bu maç skordan çok daha fazlasıydı.
Evet, içinde dram vardı, geri dönüş vardı, son saniye golü ve en önemlisi maçtan sonra patlak veren o büyük tartışma.
Aynen öyle.
Elimizdeki spor haberlerinden yola çıkarak bu heyecan dolu karşılaşmanın perde arkasını, kilit anlarını ve tabii ki maç sonu açıklamalarının yarattığı o büyük fırtınayı hep birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Haydi başlayalım.
Şimdi olaya bence kazanan taraftan, Galatasaray'ın gözünden bakalım. Sarı Kırmızılılar için Rams Park yani tam bir kale olmuş durumda.
Geçilmez bir kale hem de.
Bu galibiyetle evlerindeki yenilmezlik serisini tam yirmi altı maça çıkardılar. Dile kolay yirmi bir galibiyet ve beş beraberlik.
Bu inanılmaz bir istatistik. Yani bu seri liderliği korumaları açısından da o kadar hayatiydi ki puanlarını otuz altıya çıkardılar, zirvedeki yerlerini sağlamlaştırdılar ama
Ama hiç de kolay olmadı.
hiç olmadı. Galatasaray iki sıfır öne geçiyor, her şey bitti derken Samsunspor maçı iki ikiye getiriyor. Galibiyet golü de doksan plus ikide Victor Osimhen'den geldi. O da ne gol ama.
İnanılmaz bir rövaşata, tam bir son dakika dramasıydı.
Kesinlikle.
Maçın ilk yarısının kahramanı kimdi dersen, bence net Leroy Sané'ydi.
Katılıyorum.
Adeta bir fırtına gibi esti, henüz sekizinci dakikada golünü attı ki bu onun Rams Park'taki ilk lig golüymüş.
Evet, o da ilginç bir detay.
Sonra yirmi dokuzda Osimhen'e harika bir asist yaptı. Yani ilk otuz dakikada skora doğrudan etki etti adam.
Sen de maçtan sonra şey demiş, İlk yarı iyiydik ama ikinci yarıda kontrolü kaybettik, zorlandık diye.
Doğru, o da farkında durumun. Bir de takıma alıştığını, herkesin ona evindeymiş gibi hissettirdiğini falan da eklemiş.
Ancak Galatasaray için e, her şey güllük gülistanlık değil. Özellikle savunmada ciddi bir alarm var.
Evet evet, o konu çok kritik.
Ligin ilk yedi haftasında sadece iki gol yiyen o takım, son sekiz maçın yedisinde kalesinde gol gördü.
Bu çok ciddi bir düşüş.
Kesinlikle. Bu galibiyete rağmen kalelerini gole kapatmakta bu kadar zorlanmaları, şampiyonluk yarışında ilerleyen haftalarda başlarını çok ağrıtabilir.
Bir de Mario Lemina'nın daha maçın başında dokuzuncu dakikada sakatlanarak oyundan çıkması var. Bu da onlar için çok kötü bir haber oldu.
Evet, bütün dengeyi bozdu o.
Şimdi bir de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Samsunspor cephesi. Onlar için durum tam bir hayal kırıklığı.
Yıkım hatta.
Bu mağlubiyetle birlikte tam on maçlık yenilmezlik serileri sona erdi.
Düşünsene, ligde sadece beşinci haftada kaybetmişler ve o günden beri hiç yenilmemişlerdi.
Ve bu serinin böyle dramatik, böyle son saniye golüyle bitmesi çok üzücü olmalı.
Kesinlikle. Ama asıl olay maçın bitiş düdüğüyle başladı, değil mi?
Aynen öyle. Samsunspor cephesi maçın son anlarında verilmeyen bir penaltı kararı yüzünden adeta isyan etti.
Ve bu isyanı da çok ilginç bir yerden başlattılar, sosyal medyadan.
Tabii. Fitili ateşleyen ilk kıvılcım oydu. Samsunspor'un resmi sosyal medya hesabı Galatasaray'ın eski bir hakem paylaşımına gönderme yaparak tartışmalı pozisyonun fotoğrafını "bu da mı penaltı değil" notuyla paylaştı.
İşte oradan sonra ipler koptu zaten.
Hem de nasıl?
Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis maç sonu röportajında çok ama çok sinirliydi. Konuşmasına skandal, skandal, skandal diye bağırarak başladı.
İnanılmaz bir tepkiydi. Reis, VAR'daki hakemlere "O an bir şey mi yiyordunuz, molada mıydınız?" diye seslendi.
Çok ağır bir itham bu.
En azından bir puanı hak ettiklerini ve puanlarının resmen çalındığını söyledi.
Takım kaptanı Zeki Yavru da benzer şekilde tepkiliydi. Galatasaraylılar bile penaltı olduğunu görmüştür ama VAR'daki hakem göremedi, alın terimize yazık demiş.
Bu açıklamalar sahadaki mücadelenin ne kadar gergin bittiğini, soyunma odasındaki havanın ne kadar öfkeli olduğunu gösteriyor.
Ama durun, daha bitmedi. Asıl bomba Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'dan geldi. Yaptığı açıklamalar Türk futbol gündemine adeta oturdu.
Oturdu kelimesi hafif kalır, gündemi sarstı resmen.
Yıldırım, derbinin intikamını aldılar diyerek çok ağır bir iddiada bulundu.
İnanılmaz bir iddia, yani bu bir hatadan öte kasıt olduğunu söylemek ve devam etti. Puanımız gasp edildi, harcadığım bütün paralar haram olsun gibi çok çok sert ifadeler kullandı. Yıldırım'ın öfkesi sadece hakemlere yönelik de değildi. T F F Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu istifaya davet etti.
Evet ve şu sözleri aslında birçok Anadolu kulübünün hislerine tercüman oldu bence. Filler tepişirken çimler ezilir, Fenerbahçe ve Galatasaray tepişiyor, olan bize olacak dedi. Birebir aynısı oynandı. Bu çok acı bir tespit ve sanırım en çarpıcı sözlerinden biri de şuydu. Türkiye'de bize adalet yok.
Evet.
Samsunspor'un altına tekerlek koyacağım, Avrupa'da bir lige yazdırayım da oralarda oynayalım dedi.
Bu yani bir sistemin adaletine olan inancını ne kadar yitirdiğini gösteren inanılmaz bir çıkış, bir çaresizlik çığlığı gibi.
Değil değil.
Bu, Türk futbolundaki adalet, hakem yönetimi ve büyük kulüplerin etkisi üzerine yapılmış çok ciddi bir eleştiri. Yıldırım, Samsunspor'u şampiyon yapacağım, Türkiye görecek diyerek de iddiasını ortaya koydu. Bu tartışmanın yankıları daha uzun süre devam edecek gibi görünüyor.
Toparlayacak olursak ortada inanılmaz bir hikaye var. Bir yanda evindeki seriyi koruyan, yıldızlarıyla son saniyede kazanan ve liderliğini sürdüren bir Galatasaray.
Diğer yandaysa on maçlık serisi biten, iki sıfırdan geri dönüp son saniyede yıkılan Ve hakkının yendiğini düşünen, yani isyan halindeki bir Samsunspor camiası. Sana ve bu sohbeti dinleyen sana şunu sormak istiyorum. Bir kulüp başkanının bu kadar sert ve doğrudan suçlamalarla sistemi hedef alması, sence ligin geri kalanındaki hakem kararları üzerinde nasıl bir etki yaratır?
Hmm, zor bir soru.
Yani bu durum adaletin sağlanması için bir baskı unsuru mu olur, yoksa kaosu daha da mı derinleştirir?
İşte bu, Türk futbolunun önümüzdeki haftalardaki en büyük sınavı olacak bence.
Bu derin sohbeti beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.